Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler yokken yeni oyunumuz Melon Playground'ı indirdim. Video çektim. Uzun olmadı. O yüzden yeri sildim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tamam, devam edelim. O zaman ne koysam tamamdır. Şunu koyalım arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Koy koy koy. Lan oğlum yapma lan. Lan. Tamam. Buna ver ver. Ver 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 ver.
Dün şansa giydim kazan.
Evet, hadi bakalım. Lan oğlum kafaya atma lan oğlum, atma lan. Ya oğlum tövbe estağfurullah ya. Bir tane robot koydum onu lan. Yaptığınız hiç hoş bir şey değil ama. Devam edelim. Tamamdır. Bunlara silah verirsem hiç hoş olmaz. Bunlara da veriyorum onlardan. Evet. Devam edelim. Yalnız o robota bir şey vermeyeceğiz. O robot almaz zaten bence. Haksızlık olmasın da. Çok fazla görmeyin diye kanları kilitliyorum. Aa, biz kazanan adamımız kalmış lan. Akape. Bu arada birazdan videoyu bitireceğim. Çok kısa olduğu için önlem almam gerek. O zaman şöyle yapalım. Her askerden bir tane koyayım. Şöyle bir savaş olsun bu da. Tamam. Bu savaşı siz göremeyebilirsiniz. Hızlıca yapalım arkadaşlar. Hadi dövüş başlasın. Dövüşün ortasında video giderse bu videoyu yine sileceğim. Neyse, şimdiden biz videonun sonuna doğru gelelim. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte. İki tane iskelet savaşıyor burada.